Çikolata konusu apayrı bir başlık.
Gariptir, herkesin elinde bunu görüyorum. Elma suyu.
Bak senin sevdiğin gofretin bir sürü çeşidi var burada.
Tabii ki telefon fiyatlarına bakmadan olmaz.
Mesela Moschino çanta. Normal fiyatı 256 euroymuş.
Bu paraya dürüm yok, dürüm.
Biz de böyle bir çanta yaptık.
Gandalf şeklinde ve Gollum şeklinde banyo ördeği de var.
Türkiye fiyatına baktı Cenk biraz önce, 6000 liraymış. Türkiye'de olmayan bir marka Weekday havalı parçaları var. Herkese selam.
Merhaba.
Hatta hello.
Hello.
Bugün sizinle alışveriş yapacağız.
Yunanistan alışveriş videosundan sonra devamını istediniz. Biz de Almanya'da çekelim dedik.
Münih'te biraz ekstra zamanımız vardı. Münih seyahatimizle ilgili videoyu da izlemediyseniz eğer hemen köşeden bir yerden ya da kanala giderek izleyebilirsiniz.
O zaman hemen başlayalım.
İlk durağımız şehir merkezine 20-25 dakika uzaklıktaki Pep adında alışveriş merkezi. İçeride bakalım neler var ben de bilmiyorum. Kaufland bir market, büyük bir market. Almanya'da da uzun yıllardır var olan bir market. Ve ilk dikkatimi çeken şey çok sevimli bir şey ya. Bir kuş yemliği yuvası. Çok şeker değil mi? 9 euro. Bir tanesi indirimliymiş. 2,40'a düşmüş. Şimdi burada alt kata indik. Yemekle alakalı her şey var. Zaten çikolata konusu apayrı bir başlık. Bir sürü çikolata çeşidi alınacaktır elbette. Fiyatlarına bakacağız birazdan. Konserveler mesela çok enteresan. Her şeyin, meyvelerin konservesi var. Kayısı, ananas. Yani bizde de var biliyorum. Ama mandalina. Görmediğim bir şey mesela. 2,5 euro. Kinder'in envai çeşidi var. Mesela şu sütlü çikolata versiyonu 1 euro. 1 euro 11 cent. Şokolade. Dondurulmuş peynirli pide ve lahmacun 3,29 euro. İçinde 2 tane varmış. Lahmacun 3,69'muş, 3 tane var içinde. Güzel. Dondurulmuş yemek çeşitleri de çok fazla gerçekten. Bir sürü farklı makarna, ravioli, ondan sonra tavuk, köfte. Amerika gibi. Hala devam ediyor, bitmedi. Döndük, durduk, hala dondurulmuş yemek.
Gariptir, herkesin elinde bunu görüyorum. Elma suyu, Kaufland marka. 39 cent bir şişesi. Kasayla alırsanız 2.34. Bir tane deneyelim bakalım. Bu mesela bir Münih birası. Tanesi 1.05'miş. Kasayla alırsanız 19 euro. Biranın memleketi olduğu belli. Acayip çok çeşit var yani. Koridorlarca var yani. Bizim başka ülkelerde gördüğümüz biralar falan hepsi var. Yunan birası gördüm. Şurada Hamburg'da satılan bir tane bira vardı. Onu gördüm. Belçika biraları var. Var oğlu var.
Hep 1 euro civarında.
Marketlerde sıcak hamur işleri de bayağı çeşitli şekilde var. Fiyatları da çok uygun. Pretzeller 39 cent mesela. Şöyle ekmekler 50 cent. Böyle çavdarlı 1.69. İyi yani. Bir sürü farklı vasa çeşitleri var burada. Çok fazla çeşit gelmiyor Türkiye'deki marketlere. Burada bayağı bir değişiklikler var. Kraker versiyonları da var. Kocaman böyle baharatlısı, susamlı ve deniz tuzlu. Bitki çayı olayı da çok geniş bir seçkiyle sunuluyor. 1.25 fiyatlar ve hep organik bunlar. Çok da değişik çeşitler var. Fiyat karşılaştırması yapmak için uygun ürünlerden bir tanesi makarna. Şimdi bakalım buradaki fiyatlar nasıl? Barilla'nın şu makarnalarından penne rigate 2 euro, yarım kiloluk kutu. İsviçre'de de bakmıştık bunun fiyatına, ne kadardı aşağıya yazarız şimdi. Bir diğer temel besin yumurtanın fiyatına bakalım. Mesela şuradaki altılı kutu 2.19 euro. Bazıları boyutlarına göre değişiyor. Bir de organik olanları var. Mesela burada 1.99'luk altılı paket de var. Bu mesela 10 mu? Bio diyor, yumurta diyor. 3.39, yani tanesi 33 sente geliyor. Almanya'nın çok da güzel peynirleri oluyor biliyorsunuzdur. Eğer eve götürmek istiyorsanız böyle seyahatinizin son günü marketten bir peynir alışverişi yapıp onu soğuk vakumlu torbalarla taşıyıp getirebilirsiniz evinize. Uf, çok güzel hazır tatlı çeşitleri var. 1 euro, 1.50 euro civarlarında. Bayağı güzeller. İkili paketler. Mesela muz, vanilyalı, çikolatalı. Cenk bunları çok sever. 1 kiloluk yoğurt mesela 2 euro. İyi değil mi? Bir de organik. Bak senin sevdiğin gofretin bir sürü çeşidi var burada. Fıstıklı, sütlü. 2.79. 8 tanesi. Bir tane bundan alıyorum. Choco Chips. Güzel bir şeye benziyor ve 2,5 euro. Ritter'in bir sürü değişik kutusu var ya.
İçerideki çeşitliliği anlatmak adına size burayı gösterebiliriz. Bu iki reyon sadece Paskalya çikolatalarına ayrılmış durumda.
Geldik en merak edilen alana. Meyve sebze fiyatları. Mesela domatesin kilosu ne kadar? İnsanlar bunu Google'da arayıp sormuşlar. Almanya'da domates fiyatı. Mini domateslerin kilosu 3.98. Çeri domates. Salkım domatesin kilosuysa 1.49 euro. Mesela 1.29 euro yumuşatıcı çok iyi değil mi? Bizdeki fiyatları şu an çok pahalı. Mesela çamaşır deterjanı sıvı ama böyle 80 yıkamalık. Bizde bu boy satılmıyor. 18.95 euro. Yine daha uyguna geliyor.
Tabii ki telefon fiyatlarına bakmadan olmaz. 16 Pro Max'in şu anda 256 GB versiyonu 1449 Euro. Vergi indirimiyle beraber neye geliyor? Zaten aşağıya yazarız. Bir diğer gözde telefon da yine Samsung S25. Onun da Ultra versiyonu 1419 Euro. PlayStation 5 yine bir önceki videodan sonra en çok sorulanlardan bir tanesiydi. Almanya fiyatı da 399 Euro gibi gözüküyor bu versiyonun. Digital Edition.
Dyson Airwrap'ler 539 euro. 99 mu 429 mu? Bu garantili 499. Bu dümdüz düzleştirici galiba. Bir indirim marketi olan TK Maxx'teyiz. Burası böyle türlü çeşit her şeyi bulabildiğiniz ve genellikle de indirimli fiyatlarla bulabildiğiniz ve karman çorman bir sürü markanın bir arada olduğu işte indirim mağazaları. Güzel bir şey bulma ihtimaliniz biraz az. Çünkü hep zaten outlet ürünleri oluyor. Kötü ürünler kalmış oluyor. Ama iyi şeyler de çıkabiliyor. Bakmak lazım. Mesela Moschino çanta. Normal fiyatı 256 euroymuş. Şimdi burada 99 euro. Genel olarak çok karmaşık, üstünüze basan bir tarzı var bu mağazanın. Çaba sarf etmeniz <laughs> lazım güzel bir şey bulmak için. Ben böyle bir ayakkabı buldum şimdi. Jack Wolfskin. 39 euro, çok makul. Bir deneyeyim bakayım. Şimdi spor ayakkabılardan vazgeçtim. Şunları buldum. Replay marka. 89 Euro'dan 34 Euro'ya düşmüş. Trendlerde bobet var. Ben de aldım.
TK Maxx burada gerçekten çok büyüktü. Kadın reyonu ayrı, erkek reyonu ayrı. Hatta işte ev eşyaları, benim gördüğüm kadarıyla termoslara ve çantalara bile ayrı bölüm yapmışlardı. İyi fiyatlara iyi ürünler bulmak mümkün ama biraz hazine avcılığı gerektiriyor Ayşe'nin de dediği gibi. İyi karıştırmak lazım. Bir de şeyi atlamayalım. Bazı markalar sırf TK Maxx'te satmak için daha uygun fiyatlara ürünler yapıyorlar. Yani her gördüğünüz ürün o markanın gerçek kalitesini yansıtmıyor olabilir. Ona da dikkat etmek lazım.
Avrupa'da birçok şehirde bulabileceğiniz İngiliz bir perakende zinciri Primark. Genel olarak uygun fiyatlı ürünler sunuyorlar. Çocuk için çok fazla güzel seçenekleri var. Mesela biz de şimdi Duru'ya şunlardan alacağız. Çünkü annesi bize bunlardan sipariş etti. Ve ne kadar bunun fiyatı? 2,80 euro. Şu 2,80 euro. Burada bir de kirazlısı var. Bundan da alalım. 80 santimlik olanından bulalım.
Bir tane de böyle minik tişört aldım. Bu da 1,80 euro. Çok tatlı.
Artık benim üniformam haline gelmiş olan siyah önü fermuarlı hoodie'ler. Ben bunları genelde buradan alıyorum. Primark'tan yani. Fiyatı 11 euro. Yani 2 yıl falan dayanıyor gibi. Öyle düşünün. Çok müthiş kaliteli değil ama idare ediyor. Bundan herhalde bir 9 tane falan var bende. Eski yerlerinin yerine yenisini alıyorum. Ayakkabılarda da mesela çok iyi fiyatlar görebilirsiniz ama ayakkabılar bir sezonu anca tamamlar. Yani yine aynı şekilde böyle çok müthiş bir beklentiniz olmasın. Böyle mesela absürt eğlenceli şeyler de var. Evdeki malzemelerle siz de böyle büdü olabilirsiniz. Tabii büdü olup ne yapacaksınız? Orası artık size kalmış. Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok sıcak tutar ha. Böyle bir kışın böyle bir kıyafet doğalgaz faturasını düşürür. Gel vatandaş. Peki kaç paraymış onu da söyleyelim. Bu kadar goy goyunu yaptık. 10 euroya düşmüş. Bak bu paraya dürüm yok dürüm. Var yani ama yok gibi. Burada da aynısının Edisi var. İki arkadaş alın, Edi büdü olun. İnanılmaz güzel olur. Benden tavsiye size. Büyüyememiş çocuklara Pokemon'lu pijama seti 16 euro. Şortu, tişörtü dahil.
Böyle baskılı lisanslı tişörtler 14 euro. Kumaşları fena değil, gayet iyi.
Geçen sene bunun aynısının açık rengini almıştık. Bu sene de bu rengini yapmışlar. Çok tatlı değil mi? 25 euro fiyatı. Gayet güzel. Benim bedenim de en önde duruyordu. Böyle hani şey gibi oldu. Al bunu devam et gibi. Mesela CIA'de işe başladınız. Ne yapıyorsunuz? Hemen geliyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Gözlüğümü de takayım. Ne oldu? Göreve hazırız değil mi? Yarın gel Moğolistan'da başla. Yani nerede görevlendirilirsen artık.
Burası da kadın bölümü. Kocaman bir alana yayılmış bir şekilde. İhtiyacınız olabilecek her şey var gerçekten. Yine kalitelerine dikkat ederek almalısınız. Ama uygun fiyatlı, iyi kaliteli ürünler de bulma ihtimaliniz var. Özellikle de basic'lerde. Hani böyle çok sık kullanıp değiştirmeniz gereken ürünler de tercih edilebilir. Şu basic'leri güzel oluyor. Kalın kumaşlı, oversize kalıp 9 euro. Bundan aldım bir tane. Bu 16 euroymuş. Mesela bu keten görünümlü ama tam keten değil. Bunun daha kalitelileri bu fiyata Defacto gibi markalarda var.
AVM'de daha tabii ki birçok mağaza vardı ama hepsini çekmeye kalksak bu video bitmeyecek gibi bir şey. O yüzden şöyle birkaç tanesini sizin için gezdik. Türkiye'de olmayan bazı markalar da vardı. Onları da ilginizi çekiyorsa, buraya geliyorsanız göz atmanızı, ne var ne yok diye AVM'nin web sitesinden de bakabilirsiniz. Biz de kendimize göre bir şeyler aldık. Şimdi merkeze dönüyoruz. Oradan devam edelim. Burada bir Haribo dükkanı var ve içerisinde çok acayip çeşitler var. Her türlü çeşit aklınıza gelebilecek var herhalde. Türkiye'de hiç görmediğimiz birçok çeşit vardı. Biz de böyle bir çanta yaptık. İsterseniz kendi paketinizi oluşturabiliyorsunuz. Açık böyle jelibonlar da var. Farklı farklı istediğiniz çeşitten alabileceğiniz. Onun dışında karışık paketleri zaten çok fazla, bir sürü çeşit var. İndirimli olan kısım var. Orada da bayağı avantajlı fiyatlı olanlar var. Fiyatı zaten Türkiye'ye göre çok uyguna geliyor. Ayrıca böyle değişik hediyelik şeyler de yapmışlar. Anahtarlık, magnet, Haribo şeklinde kalıp falan. Değişik güzel bir yer. İçindeki çocuğu büyütmemiş olan jelibon severler için uğranabilecek bir dükkan. Şimdi Sendlinger Straße'ye geri geldik. Burası alışveriş caddesi diye Münih videomuzda bahsetmiştik. İzlemediyseniz onu da şuradan bir yerden mutlaka izleyin. Ve bu cadde üzerinde bir sürü dükkan var. Farklı farklı alışveriş yapabileceğiniz. Biraz onlara bakacağız. Türkiye'de olmayan bir marka Weekday havalı parçaları var. Aslında H&M gruba ait ama Türkiye'ye açmadılar. Gelin bakalım. Daha çok böyle sokak modasına yönelik parçaları var. Alternatif ürünler arıyorsanız, seviyorsanız burayı tavsiye edebilirim. Kot pantolonları da ayrıca iyidir. Onu da tavsiye ederim. Mesela bir şeye bakalım örnek. Fiyatı tabii ki çok iyi fiyatlı bir yer değil burası. Tişört 19 euro. Tabii Primark gibi bir şey beklemeyeceksin. Pantolon 59 euro. 49 euro. Bu Cheap Monday markası.
Bu arada mağazaların çoğu saat 19 civarında kapatıyor. Bazıları sadece 20'ye kadar açık. Onu da söylemek lazım. Pazar günü de çoğu kapalı. Yani alışveriş planlarınızı yaparken hem bu saatlere hem bu pazar gününe çok dikkat etmek lazım.
Bu da H&M'in bir diğer markası, Türkiye'de olmayan. Havalı parçalar yapıyor. Fiyat segmenti olarak biraz daha üstte. Güzel bir marka. Mesela bu 150 euro. Böyle havalı bir ceket 130 euro. Böyle bir tişört de 39 euro. %100 keten şapka yapmışlar. Çok tatlı. 29 euro. Yaz için güzel olabilir. Aksesuarlarını da çok beğeniyorum bunları.
Münih hatırası Hard Rock pinimi de aldım. Hard Rock Cafe pinleri biriktiriyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştim, eğer bilmeyenler varsa diye tekrar söylemiş olayım. Böyle biralı bir pin aldım çünkü hayatımda herhalde bu kadar kısa zamanda en çok birayı Münih'te içmişimdir. O yüzden iyi bir hatıra diye düşünüyorum. Harry Potter fanlarını mutlu edecek bir dükkan var burada Münih'te. Karlsplatz metrosunun altında. Üstelik İngiltere'deki fiyatlarından çok daha uygun. Mesela bu 6 euro. Biz bunu İngiltere'de beğenmiştik. Harry Potter stüdyolarını ziyaret ettiğimizde orada çok daha pahalıydı. Ve böyle hologramlı. Ay çok tatlı. Hedwig şeklinde lamba. Kaç para bu? 39 euro. Çok tatlı ama taşınmaz. Yerimiz kalmadı valizde.
Seçmen şapka var, konuşuyormuş. Gryffindor. Sanıyorum Almanca konuşuyor. Almanca yok bizde, İngiliz.
Almanca yok bende. İngiliz.
O sana biraz büyük oldu.
Aa, madam şeyin şey yapan şeyleri.
Aa, çığlık attı.
Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan milletin içinde!
Atkılar ne kadar? Gryffindor atkısı 24 euroymuş. Annenizi öldürebilirsiniz. Burası da bir başka alışveriş caddesi. Neuhauer Straße. Yine sıra sıra dükkanlar trafiğe kapalı. Bakalım neler var. Aa, Foot Locker. Hay Allah. Ayakkabı bakayım. Adidas fiyatları burada ülkemize göre daha uygun gerçekten de. Şimdi bir tane Spezial modelini deneyeceğim. 109 euro. Türkiye fiyatına baktı Cenk biraz önce. 6000 liraymış. Avantajlı oluyor her türlü. Şimdi numarası gelsin, deneyeceğim. Bu Türkiye'deki Foot Locker'larda var mı bilmiyorum ama Süet ayakkabı aldığınız zaman bunu böyle koruyucu spreyler oluyor. Onu direkt makinede yapan bir sistem yapmışlar. 6 euro ekstra vererek yaptırabiliyorsunuz. Yine Türkiye'de olmayan ve benim çok beğendiğim markalardan bir tanesi Urban Outfitters. Gençlerin çok seveceğini düşünüyorum. Bilen zaten biliyordur. Çok güzel trend ürünler yapıyorlar. 22 euro güneş gözlüğü.
Eğer videonun başında gösterdiğimiz AVM'ye gitmezseniz ama yine de teknoloji alışverişi yapmak isterseniz bu alışveriş caddesi üzerinde de Saturn var. Yine MediaMarkt'ın kardeş kuruluşu. Saturn'da de bazı ürünlerde uygun fiyatlar var ama ne yapacaksınız? Telefonu elinize alıp her seferinde Türkiye'de ne kadardı, burada ne kadardı diye kontrol etmenizde fayda var. Şehirle ilgili belki en çok bilinen şey tabii ki futbol takımı Bayern Münih. Burada büyükçe bir mağazaları var. İşte formasından tutun atkısına, tişörtünden şeyine bir sürü farklı farklı ürünlerini satıyorlar. Eğer futbol takımını ekstradan seviyorsanız muhtemelen burada bayılacağınız şeyler bulabilirsiniz. Ha bu arada buraya kadar gelmişken Allianz Arena'yı da gezebilirsiniz. Bizim çok vaktimiz olmadı bunun için ama futbol fanları özellikle çok sevecektir o turu da. Maç formaları var, 150 küsür euro onlar. Bir de taraftar formaları var, onlar da 100 euro. Valla mağaza beni şaşırttı. Bayağıdır gördüğüm en iyi taraftar mağazalarından bir tanesi. Çok güzel çeşitler var. Bayern Münih sevenler, futbola ilgisi olanlar burada hem çok eğlenecektir hem de kendilerine göre bir şeyler bulacaktır mutlaka. Gördüğüm en dolu, en renkli, en çok çeşit olan figür, eğlence ve benzeri dükkandayız şu anda. Bakın Yüzüklerin Efendisi ile ilgili mesela benim daha önce hiç görmediğim şeyler var burada. One Ring üzerindeki yazıların olduğu bir yastık var. Şurada mesela Sauron'un çok güzel bir figürü var. 429 euro diyor. Tişörtler 24.95. Bu arada dükkanın her yerinde tişört var. Yani ilginizi çekecek bir dizinin, çizgi filmin, filmin vesaire mutlaka bir tişörtünü bulursunuz. Elbette böyle bir yerde Marvel ve DC evrenleri de unutulmamış. Hem eşantiyonlar, oyuncaklar, figürler hem de çok güzel tişörtler var. Gandalf şeklinde ve Gollum şeklinde banyo ördeği de var. Bakalım. Bu da 25 euroymuş.
Böylece alışveriş videomuzun da sonuna geldik. Umarız keyif almışsınızdır izlerken.
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.